Hepinize merhabalar dostlar. Sizlere Dijipin'in Wartune Ultra'nın birinci yılına özel başlattığı bir çekilişi var. Çekilişin değeri toplamda 220.000 TL. Çekiliş güzel. Sizler de katılarak bu çekilişten faydalanabilirsiniz. Çekiliş kesinlikle ücret karşılığında değil, ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Bunun yanı sıra oyunun en düşük elmas satan sitelerinden biri olan Dijipin bizler için güzel bir etkinlik düzenlemiş. Siteye girdiğimiz zaman aşağıda da linkini koyacağım. Etkinlik bölümüne tıklıyorsunuz sağ üst köşeden. Burada bir tane iPhone 16 bronz paket, silver paket veriyor ve gold paket veriyor. Bu gold paketin içinde binek, bunun içinde canavar ruhu, canavar taşı ve oyundaki belli başlı parçaları veriyor. Bence iPhone 16 için mutlaka bu çekilişe katılmanız gerekiyor. Çekiliş katılım şartları sadece üye olmanız. Aşağıdaki koyacağım linkten benim referans linkimle üye olabilirsiniz. Etkinlik bölümüne tıklayarak şuradan çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekiliş kesinlikle ücretsizdir. Haydi videomuza devam ediyoruz. Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra bölümden dostlar. Bugün dolandırıcı Burak'la tekrar karşınızdayız. Altın ağaç yok ama Nebula dileği var.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakalım Nebula dileğine elmas basalım dedi.
Power'a çökeceğiz.
Elmasımızı basacağız. Bakalım
Kimse görmeden.
ne kadar yiyecek kimse görmeden. Hoş geldin Burak.
Hoş buldum, hoş buldum.
Şimdi burada önce hangisini seçelim?
Hadi bakalım. Kaç K elmasımız var? O, güzel 23K elmasımız var. Ben binek parçasını seçtim. 10 tane hak atıyor ya, parçayla takas ediyorsun. Ben onu seçtim. Denk getiremedim. Sen farklı bir şey seç.
Binek parçası mı seçelim, şu avatarı mı seçelim diyeceğim de avatar bizim hiçbir işimize yaramıyor.
7. Bence avatarı seçelim ben.
Kanka işe yaramaz. Binek parçası iyidir. Seçtik.
Hadi bakalım.
Hangisini açıyoruz? Bir sen bir ben. Sol alttan açıyorum. Bakalım kaçta tutturacağız.
Tamam.
Bir de 0.
Tam ortadakini aç.
Çöp. Sağ alt köşe.
Bir yanındakini aç.
Bir solunu açayım.
<laughs> Çok harcayacağız gibi.
Bakalım kaçta çıkacak.
Bakalım. Bir üstünü aç.
Ödül listesinde bir 3. katta 30'luk bineğimiz var. Bir de 7. katta 45'lik bineğimiz var. Elmas miktarına göre basacağız.
Beşlik bin hep güzelmiş.
Bir üstünü açtım. Çöp. Şunu açayım. Ben de çöp.
Sol en üstü aç.
Sol en üstü açtım. Çöp. Sağ üst köşe. Çöp.
Allah Allah. Ortadan yüksel. Hı.
Bu da çöp geldi. Bence şurada.
Tam sağına, en sağına. Oo, çıkarttık.
Şurada mısın? Değil.
Acaba anlık değişiyor mu arka plan?
Yok değişmiyor. Neyse o. Sendeyiz.
Hı, sendeyiz. En üstten aç.
Şu mu?
Geldi. Geldi. Ah.
Aynıyı da altı açtık.
<laughs> Üç tane tuttu.
Çöp.
Soldan aç.
Şurayı açtık. Çöp. Şunda olma ihtimali var.
Evet.
Söyle.
Sol üstten. Sol en üstün bir altı.
Şurayı açtım. Çöp.
Nereden aç? Alttan aç.
Geldi.
Aha geldi. Güzel.
Sonraki kat. Yine binek parçası. Binek parçasından devam edelim.
16 tane Cadılar Bayramı şeker kutusu vermiş. Güzel.
Söyle.
Yine alttan aç.
Bir K civarı elmas harcadık oraya.
Ortalama.
Sağ alttan açtım.
Şöyle bir 3K'ya falan gelse bir binek şahane olur. Sol üstten aç.
Sağ üst köşe.
Sol üstün bir altından aç.
3 sen 3 ben. Öyle devam edelim.
Hadi.
Sol alt.
Tamam.
1, orta 2.
Güzel. Üstten 3 tane aç yan yana.
1, 2, 3 çöp. 3 de ben açayım. Şu geldi. Tutturdum.
Geldi mi? Oo şahane güzel.
Geldi. Şimdi bineği seçiyoruz. Yanlışla bak, binek dışında seçmeyelim ha. Sendeyiz. 3 tane söyle.
Hadi bakalım. Sağ en alttan 3 tane.
Sağ en alttan 3 tane.
Direkt gelecek bence. Aa geldi.
Yok. Binek seçmedik burada. Normal bineği seçtik.
Ha farklı bir şey mi? Aa tamam.
2, 3.
Aa güzel videodayız.
Devam.
Devam.
Nereden açıyoruz? 3.
Nereden? Sol en alt 3 tane aç.
Yukarıya doğru mu? Sağa doğru mu?
Soldan aynen.
Yukarı doğru gelmedi.
Gelmedi.
Şurada 1, şurada 2, şurada 3.
Aa gelmedi. Sağ alttakinin bir üstünden iki üçlü. Aynen o üçlü.
Yukarı doğru mu?
Yan yana.
Gelmedi. 1, 2.
Zaten neredeyse hepsini açtık gel artık.
Şurada mısın?
En alttaki üçlü arada kalan. Geldi hissediyorum.
Gelmedi. Şu mu?
Yani
Değil. Şu mu? Değil. Şu mu? Arkadaş gel artık ya.
değil. Aa çok iyi. Şu şeyi açtık ya. En solda ortada kalan bir tane.
Şu mu?
Aynen.
1.
Güzel.
Söyle 2 tane daha.
İncinin diğer iki taneyi de açık kalmayan. En solda. Aa, neredesin lan?
1, 2, 3. Aha ananı satayım.
Gelmedi. Sağdaki dörtlünün üç tanesi.
1, 2. Şuradaymış binek.
Heh, geldi.
Ananı avradım.
Güzel. <laughs> Geldi mi binek şimdi?
Açtık. Geldi. 2.5K'ya 3K'ya yakın harcadık işte.
2,5K'ya idare eder. İki bineği ortalama 5-6K'ya alıyorsun. Bence iyi ödül.
Binekten devam.
Aynen.
Açıyorum 3 tane. 1, 2, 3.
Güzel. En alt sağ üçlüyü aç yine.
1, 2, 3. Lan binek parçası buraya geldi.
O gelmedi.
Niye vermedi? Ama üçlüsünü seçti. 1, 2, 3.
Güzel. Bir üstünden git. Sırayla gideceğim.
1, 2, 3.
Aynen aynen. Heh.
Şuradan.
Gelmedi.
Buradan. Bir de şuradan.
Güzel. Sağ en alt üçlü aynen.
Şuradan mı?
Yine aynen.
Hadi kardeş erken ver. Olmadı. Şurada mısın?
Güzel.
Şurada mısın?
Of.
Şurada mısın? Değilsin.
Başka nereyi söyleyeyim sana? Soldan ikinci sırada üçlü.
Şu.
Altına.
Şöyle.
Bir altına. Geldi. Of.
Hadi arkadaşım. Hadi. Hadi. Olmadı.
Ver artık.
Söyle.
Bak şimdi tek atacağım bekle. Ne diyorum? Sağ orta, sağ en üst ortadaki.
Şu mu?
Üst. Aynen. Bas.
<laughs> Nedir, helal olsun.
<laughs> Tek attı.
Bunu da seçtik. 1, 2. Bak yine binek parçası denk geldi ama üçlü değil. Sen de.
Güzel aslında. Binek parçasını da güzel atıyor. Yine sağ en alt üçlü.
1, 2, 1, 2, 3.
Tamam. Sol en üst üçlü.
1, 2, 3.
Güzel.
Şuradan 1, 2, 3. Gelmedi.
Tamam. Sol en alttaki tek kalan. Aynen. Sağ üst, sağ çaprazındaki. Aynen. Sol çaprazındaki. Olmadı. Güzel. Güzel. Ah geldi.
Geldi.
Şahane. Ne geldi ne alıyoruz?
Büyük ödül tek.
Onu Tamam.
Bu kattan sonra binek denk geliyor. Söyle ilk üçlüyü sen söyle bu defa.
Ha.
Sağ alt üçlü yine.
1, 2, 3. Bak yine binek. İlk de binek parçası tutturduk.
Oo çok iyi. Yani <laughs> sağ en üst üçlü.
1, 2, 3. Değil. Şura, şura, şura.
Geldi mi?
Yok.
Sol en üst üçlü.
Gelmiyor anasını.
Gelmedi. Tamam.
Geldi.
Ah geldi. Güzel güzel.
Şimdi binek.
Haydi bakalım.
Şöyle 1.
<clears throat>
Şöyle 2. Şöyle 3 gelmedi.
Ne yap biliyor musun? Onun solundaki 3 tane.
Bunu mu?
Bence direkt çıkacak. Bir altındaki. Aynen o 3 tane.
1, 2, 3.
Bence direkt geldi. Aa geldi.
Şurada 1, şurada 2, şurada 3 gelmedi.
Tamam. Sol en üst.
Şu sol üstte o kadar dedim, bir tutturamadık şurada.
Yapıştır üçlüyü. Of.
Hep şu bölgede çıktı.
Ne ya?
Fark ettin mi?
Değil mi?
Çoğunluk bu bölge.
Hı. Sen de aç bakayım.
7K elmasımız gitti.
Dikkat mi? Ya verdikleri iyi. 80 level için iyi ama. Alan çarı için çok bir şey vermiyor. Aynen sağ alttan ikiliyi aç. Bineği alalım kardeşim. Ah.
Bir tane daha söyle.
Of. Bir de onun solu.
Şu mu? Şöyle 1, 2.
Ya kadar birincisi verdi.
Şu mu şu mu? Şu değil.
Artı. Aa, üsttekini seç. Aa, bir sol çapraz. Sonra en soldaki yani.
Şu mu?
Tablonun en solu en aşağısı. Çat. Ah yeter lan gel artık.
1, 2, 3. Bak bu binek parçası geldi mi ardına denk geliyor. 28 tane parçamız oldu. Söyle.
Değil mi? Bakayım. Soldaki en sol üçlü.
Şu mu?
En soldaki alt alta üçlü.
1, 2, 3.
<laughs>
Şurada 1. Şurada 2. Hadi arkadaşım ya.
Gel artık. Öyle. En soldaki iki tane.
İyice abarttı ha.
Heh.
Anladık, sen tehlikesin.
Harbi abarttı ya bu neymiş? Ama deli para yiyor biliyor musun?
Kanka 8 elmasımızı yedi. Bir o 45'lik bir 30'luk binek.
Güzel.
Şimdi
2,5 3K'ya yakın SG gelir mi? Gelir.
nereye geldi bineğimiz? Bir 30'luk bu. 45'lik de bu.
Güzel. Çok güzel bir renkler.
Bir tane de bineğimiz burada. 3.
Oh.
Daha bir tane de daha binek alacağız. Bir tane de 50'lik binek alacağız.
Eserlere bak. Keşke benim olsun.
Şunu da alacağız.
Aa,
17 olur. 3 parçamız. 1500 madalya eksimiz var. Fark etmez. Şimdi kanka ne yapalım? Kaç tane binek parçamız oldu? Bakalım bakalım. 28 tane, 30 tane de moda parçamız.
28 tane.
Şöyle 28'e 55 yok. Bunları çok elmas yer. Bunun için aslında bu kaç tane 40'lık binek? 28. Bu da 8-9K yer muhtemelen.
Ben Nebula dileğiyle değiştirdim ya direkt. Takas da çok güzel şeyler vermiyor zaten.
Neyse. Tamam, dileklerimizi aldık. Başka da bir şey yok. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Yine dolandırıcı bulan tuzağına düştük.
Yeter bu kadar.
Bir dahaki tuzağa düşme videosuyla görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Güle güle.